Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PES iki bin yirmi bir oyununun yeni bölümüyle sizlerle birlikte oluyoruz. Bugün ikinci bölüm oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun serüveni geçireceğiz. Şimdi başlayalım ve görelim. Yeni maçlarla devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi şimdi ben sallıyorum bir tane. Şu an otomatik geçiyor. Tık.
üç buçuk. Ben de hemen bir üç buçuk yıldızlı bulalım.
Hadi bakalım. üç buçuk attıracağız şimdi. Hadi bakalım karşı takıma. <laughs> Hemen geldi. Independiente ile Getafe karşılaşacak. Hadi bakalım.
Bakalım Independent olacak mıyız?
<laughs> O nasıl bir Independiente nedir ya? Bas. Hadi start top.
Hadi bakalım. Formalara da bir bakalım. Mükemmel bir forma.
Okey, güzel.
Başlatalım. Bekleyiş.
Come on. Bu sefer seni mahvedeceğim lan. iki bir zor zor kaçtın, zor.
Göreceğiz. Elimizi ısıtalım.
Ucuz kurtuldun oğlum.
Mükemmel bir atmosfer daha.
Yine o en sevdiğim bu var ya, şey yağmur yağdığında mahvediyor adamı şu taraflar falan. Oh, sırılsıklam olursun. Ama neyse, güneşli bir gün.
Hadi bakalım.
Güneşli günde yeneceğiz bunları. Şimdi mavililer ben oluyorum değil mi? Sen kırmızısın. Barretto ile başladın.
Evet. Kesinlikle. Herkes takımını anladığına göre.
Hı. Hadi bakalım abi.
Oğlum. Yeni bir mücadele. Elche'ye gebe. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Buradan bir şut mu? Hayır.
Bak önünü açtı gelelim hemen. Hemen.
Böyle tiki takalarımızla bir korku salalım rakibe beyler. Bir şut.
Hoppa. Lan kaleci ne biçim atıyorsun ya?
Ulan ya.
Hadi Puyol. Puyol'a benziyordu o da. Puyol muydu yoksa?
Bu yol bitmiştir ya. O iki bin üçte vardı ya.
Ya, evet, yıllar öncenin. Bak ya. Zirkov.
Oğlum hadi çapraza kaç. Bir çapraz pas.
Velasco.
Hadi oğlum, orta kafa gol mü? O kim ya?
Kalede David Soria.
Sormadan atamıyoruz mu? <laughs>
Nyom. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Alırım onu.
Ya ne yaptık oğlum ya?
Aldım.
Tık diye almamız lazım. Onu aldık.
Yalnız bu sefer rakip sert oynuyor beyler.
Helal olsun. Ya oğlum bu nasıl paslaşma lan? Ne biçim pas veriyorsun?
Hadi kaç oğlum, boşa kaç. Ya nasıl bir kesiş?
Oo. Boşa kaç deyince aklıma Puşkaş ödülleri geldi. Sana bir Puşkaş ödüllü bir gol atacağım lan.
<laughs>
Öyle bir şut atacağım ki hayatında böyle gol görmüş olacak mısın acaba?
Alırım. Yapma, geriye verme.
Hadi yapma şunu be.
Oğlum yap.
Ya gol.
Lan biraz daha bir refleksif atak yapsak orada gol atamayacak ya.
Oğlum. Ah be. O adam o dire direkten vurup da öbür direğe atsaydı oradan bir Puşkaş ödülü çıkardı bence.
Ulan o kafaları ben.
Oo, Enes Ünal. Aa, Enes Ünal. <laughs> Ben de onu hayır yabancı zannediyorum ya.
Normal bir şey yönetimleri Getafe'de.
Bak şuna bak ya. Vallahi
Ya şurada biraz daha.
Yusuf Yazıcı gibi müthiş bir vuruş. Tamam artık ikinciye geç. Daha fazla moralini bozma yani. iki üç tekrarla.
Evet, bu kötü oldu beyler.
Velasco.
Moral bozmadan bakalım ne yapacağız.
Insel Gurelle. Lan bunların adını söylemekten. Hadi Gonzales. Bustos ver onu.
Bustos.
Moraller bozuldu. Pas sesleri bile azaldı görüyorsunuz.
Çok kötü.
Independiente. Zaten Getafe yani öyle ayakları sağlam basan bir takım öyle. Şu an Türkiye Ligi'ne getir. İlk sırada.
Independiente hangi sırada? <laughs> Ha, birinci sıradaki takım alarak şansını
O dört beş. Tık kafa. Bir pas. David Soria.
bu sıkıntılı skorun altından kalkarız beyler. Siz rahat olun.
Hadi yapma be. Oradan bir ara pası çıksaydı var ya neler olabilirdi neler. Come on. Bustos'u bir vücut.
Ya oğlum depar atın biraz ya. Koşun ya. Yenik durumdayız ya.
Ya ne yaptın?
Yapma be.
Oo. Kılcal paslar. Tık. Oğlum sen ne duruyorsun ya? Helva yapacaksın orada. Git. Ya fazla açtın ayağından hemen.
Lan bir sıfır yenik durumda olmak da sıkıntılıymış ya.
Hemen al bakalım. Sen daha sıkıntılı gün de göreceksin. Şimdi iki sıfır yenik duruma düşeceksin. Hadi be.
O işte zor. O bir kere olur o goller.
Ya ne yapıyor oğlum iki?
El var. Ben mi yanlış gördüm?
Hayır. El mel yok. Tık bir anda geldi ya. Görüyorsunuz ya. Alıp geçiyor. Ama tacı attı, sorun yok.
Buradan biz bir gol atarız ya. Tertemiz şuraya ver. Şuradan şuna bir tiki taka mı?
Aman David Soria.
Hafiften bir korku beyler. Bunun devamı gelir.
Kalede güven veriyor.
Oğlum nasıl olur? Olmaz mı? Lan oğlum nasıl ya?
Ara pası geçti. Bir vuruş, inanılmaz bir gol geçiyor.
Helal be. Oğlum nasıl offside bir şey yok. Hiçbir şey yok orada.
Ya.
<laughs> Bu kadar tertemiz geçemez bu paslar ya.
Ulan geri zekalı mal ya.
Ya atlamış üstüne. <laughs>
<laughs> Ya öbür köşeye vuracaktı bu. Gitti mal gibi öbür köşeye vurdu ya.
Ulan suratına tüy yapışmış adamın ya.
Yapma ya.
O kaleciye kıymet vermek lazım.
Tüyü bitmemiş yetime gol atacaktık ne güzel. <laughs> Ah be.
Ulan o kaleciye çok dua edeceğim bugün.
Hadi bakalım.
Hop bir fake.
Bak öbür adamı kaçıracak oradan belli.
Hayır. Dümdüz koşmayı tercih ediyorum.
Dümdüz koşarak geldi. Hiçbir iş yapmadı. Sadece kaleye yaklaştı.
Hadi oğlum arka direğe. Ya nasıl ya?
Buradan da gol atsaydı yani dümdüz koşarak böyle hiç yani hiç adil olmaz.
Olur, niye olmasın? Orta kafa gol. Futboldaki güzel bir gollerden.
<clears throat> O nasıl bir vuruş ya?
Of.
Oo.
Bizim Puyol ya, saçları gibi aslan gibi koşuyor. Koçum benim. üç üçe üç iki.
üçe üç, üçe iki.
Ulan kırk dörtte toplu oynama vardı. Neyse. Devam.
Haydi bakalım. Göreceğiz nasıl bir maç ikinci yarısı.
Şimdi seni ikinci golle tanıştıracağım dostum. <laughs>
Lan, ulan.
İkinci gol nasıl yenir şimdi göstereceğiz. Hadi bakalım.
Çok sıkıntılı bir maç ya.
Independiente diyecek o. Puyol, seni sana güveniyorum Puyol.
Al. Ya bir alıp verseler.
Pıt. Ya bak pası görüyor musun?
Vay. Çok güzel bir pas. Ya bu takım.
Hadi.
Lan yapma.
Ya olmaz böyle bir şey ya. Bu ne saçmalık ya.
Oğlum bu kaleci var ya, bu kaleci.
Ya keşke plase vursaydım ya. Tüh.
Allah.
Place. Hadi. Of of of, ne oldu orada ya?
Lan oğlum ne oldu orada ya?
Resmen üç top tak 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 lan, Semih Saygıner gibi bilardo oynadık orada ya.
<laughs> O ne? O ne stil vuruş ya?
Yapma be.
Güzel attı.
Ah be.
Ha, zenci, zenci power.
Hadi oğlum. Aram bari. Ya bari gol at bari ya. Bu yol saçlarınla beni cezbettin. Hadi. Güzel bir şekilde.
Ya bu nedir oğlum ya? Bu nedir ya?
Hoppa.
Kimse yok. Alırız oradan. Aldık.
Ya aşağıdakine vereceksin ulan. Oraya geri verecek o. Biliyorum be.
Ya nereye gideyim? Başka yer yok. Bu yol mu diyor? Yok.
Yok ya, o başka bir adam da. Oliveira. Ya oğlum faul olması gerekir orada. Çünkü benden topu alamazsın. Başka türlü topu alamazsın. Bak ya. Sağ çekmeye çalıştı.
Ya ne biçim pas atıyorsun ya? Dümdüz vereceksin adama ya.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Hadi oğlum. Ya bu ne koştu bu yol ya.
Oo.
Oo.
Ya.
<laughs> Hadi oğlum atarsın. Kaleciye bak ya.
Aman kaleci uzadı orada.
Ulan üç metre kaleci koymuşlar ya oyuna.
Kaleci maç öncesinde bir seksendi. Şimdi iki metre oldu.
Ulan üç metre uzadı orada ya.
Yapma oğlum, sen nasıl kaptırıyorsun ya?
Ya koş biraz koçum ya.
Aman kardeş, biz defansa. Oo hadi.
Lan oğlum.
Harikasınız be.
Alamadım.
Yapma şunu al ya.
Mükemmel bir kesiş.
Independiente.
<laughs>
Atağa çıkıyor.
Ama görüyor musunuz arkadaşlar? Bir atak yapıyoruz. Herkes defansa koşuyor takımda.
Tık.
Mükemmel bir çalım. Hadi oğlum. Bir daha mı?
Puyol. Ya.
Ya oğlum niye zorluyorsun? Aç ortayı bitsin iş ya.
Attı ya. Şunu al bir topu be.
Hadi. Şuradan bir pas mı?
Ya oğlum ne diye ayağın? La oğlum perdeliyor bizi ya.
Nasıl perdeledim be.
Allah'ım ya.
Haydi oğlum, kaybedecek zamanımız yok. İkinci gol lazım bize.
Ulan şuradan.
Oo.
Ah ah. Bunlar olmamalı. Bunlar olmamalı.
Ya bunu da atamadı ya.
Lan bu kaleci beni ipten alacak da. Hadi bakalım. Ya en azından bir gol atıp öne geçme şansı. Lan oğlum bu ne boşluklar.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Kaleci. Ya o golü nasıl yedin kaleci sen ya?
Tabii onu da yemeseydi sıfır sıfırdı diyeceksin ama bu mücadeleyle öyle olmaz.
Benim oyuncular motivasyon düşüyor ya.
Hadi harikasın.
Ya bir pas atmaktan acizler ya.
Ya bunu da atamazsan artık yani var ya. Yeter be.
Lan oğlum.
İşte bu be. Seni ikinci golle tanıştırdım dostum. İşte bu. Tanış. Merhaba. Ben ikinci gol. <laughs>
Ulan ulan ulan.
Ay be. Deplasmanda Getafe neler yapıyor neler.
Belliydi ama böyle olacak. Takım bir kıvamı yok beyler bu takımın.
Bak şuna bak ya. Şu pasa bak ya. Şuradan bir hızlı alış. Bak hemen oradan gelişi görüyorsun. Tık tık tık.
Yazık.
Tribünler susuyor. Herkes sus işareti.
Dakika seksen beyler, biz iki iki yaparız en kötü. Hadi tam gaz çocuklar.
Haydi bu kıvamı koruyun. Harikasın be.
Yurtlum T R'nin asla pes etmediğini göstereceğiz beyler. Ya oğlum bir tane pas ver bari ya. Ulan boşluğa bak.
Yapma be, ah be. Ah. Lan Zenci nereye kaydın?
Hadi oğlum önümüz açık. Bir pas. Lan oğlum yürüyemiyor ki bizim adamlar pas versin.
Tık tık tık. Ya onu yürütmeyene bakacaksın.
Lan anlamadım. Offside.
Ya nereye attın?
Penaltı mı oldu? Ne oldu ya? <laughs>
Aa, şimdi üçüncü gol mü geliyor acaba diyoruz.
Hakemdeki sinire bak yani.
Hakem, hakem yani hakemi kızdırmayın.
Bilenmiş bize karşı.
Oğlum şu sol taraf var ya öyle.
<laughs> Ya oğlum çok açık oradan yer bunlar ya.
Hadi. Hadi vuruş. Ah be.
Kapı gibi defans.
Bak ya.
Ulan ulan.
Pozisyon al.
Evet geri.
Hadi oğlum ya. Al onu. Tık.
Hadi bir daha koçum hadi. Bir şeref golü atalım bari.
O bende. O bende. Oh be.
Lan oğlum nasıl atamıyorsun ya? En güzel hatamdı ya.
Oh be. <laughs>
doksanda yakaladım en güzel hatamı.
Yani işte bu be. Enes Ünal ve Nyom sizi yok ediyor. O bu da Enes'miş.
Neyse birine Türk atmış oldu ya.
Saçı toplamış. Türk'ün gücünü gösteriyoruz. <laughs> Harika bir maç.
Neyse beyler, bunlar da olacak. Abim gerçekten iyi bir oyuncu.
Biz yıllardır oynuyoruz tabii bununla. Yani biliyoruz.
Aynen aynen.
Ama ya
Kah yenileceğiz, kah yeneceğiz ama daha çok yenmeyi <laughs> seçiyoruz da olmuyor işte. <laughs>
büyük mücadele sonunda gülen taraf tabii ki bu taraf.
İstatistikler de bu şekilde.
Ezmişim yani. sıfır kırk sekiz falan oranlar, sıkıntı yok.
Yani neyse.
Serbest vuruşu da sayıyormuş. Hı, ilginç.
Değişik bir maç oldu.
Geçelim hayırlısı. Bir sonrakinde yine yeneceğim.
<laughs>
<laughs> Ne olacak diye merak etmeye gerek yok. Ben alacağım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir çekişmeli maçın daha sonuna geldik.
Hadi bakalım.
Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olabilirsiniz.
Beğenmeyi unutmayın.
Aynen öyle. Haydi Allah'a emanet. Alırım.
Hayatında böyle gol görmüş olacak mısın acaba?
Yapma, geriye verme.
Hadi yapma şunu be.
Oğlum yap.
Ya gol.
Lan biraz daha bir refleksif atak yapsak orada gol atamayacak ya.
Ulan. Ah be. Hadi harikasın.
Ya bir pas atmaktan acizler ya.
Ya bunu da atamazsan artık yani var ya. Yeter be.
Lan oğlum.
İşte bu be. Seni ikinci golle tanıştırdım dostum. İşte bu. Tanış. Merhaba. Ben ikinci gol. <laughs> Ay be.
Ulan ulan ulan.
Deplasmanda Getafe neler yapıyor neler.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videodan keyif aldıysanız beğenmeyi unutmayın. Serinin tamamı için oynatma listesini tıklayabilir veya Yurtlum Spesiyaline göz atabilirsiniz.